Abim girdi içeri.
Nasıl, iyi mi? Ne yapıyor Mümtaz, iyi mi? İyi.
Belirlenen gün ve saatte birinci celse açıldı. Açık duruşmaya başlandı. Sanık Ömer Uçar ve müdahil Ayşegül Karaçam geldiler. Sanık Ömer Uçar, kalk ayağa. Eşref Mümtaz Uçar ve Meliha Uçaroğlu Ömer Uçar sen misin?
Benim.
Hakkında 18 Eylül 1997 sabahı Sezgin Otel'in kumarhanesini yağmalama ve bir güvenlik görevlisini başından vurmak suretiyle taammüden adam öldürmek suçunu işlediğin iddia edilmektedir. Bunları yaptığını kabul ediyor musun?
Ben öyle bir şey yapmadım. Ben suçsuzum.
İbraz edilen bir numaralı delil. Resmi sanığa gösterin bakayım bir. Güvenlik görevlisi Ahmet Karaçam'ı öldüren kurşun bu silahtan çıkmış. Bu silah senin değil mi?
Benim silahım falan yok. Hayatımda bir kez askerde silah tuttum. Başka da silah falan tutmadım.
O zaman üstünde senin parmak izlerin ne arıyor?
Hayır, ben yapmadım.
Bak şurada dul bıraktığın kadını, öksüz bıraktığın kızı görüyor musun? Kumarhanenin güvenlik görevlisini başından vurmuşsun.
Hayır.
2 numaralı delili de gösterin sana. Bu senin montun değil mi?
Ben bunu... Nereden buldunuz bunu?
Onun mu?
Cinayet silahını ve montu kumarhanenin yakınında bir çöp konteynerine atmışsın. Oradan buldum.
Ben yapmadım.
Bak evladım, bunca delil var. Bir de gözümüzün içine bakarak yalan mı söyleyeceksin?
Benim abim yalan söylemez. Anne benim abim...
Hakim Bey, asıl tanığımızı çağırmak istiyoruz. Sanığın o saatte bir başka yerde olduğunu ortaya koyacağız.
Çağırın bakalım.
Tanık Eyşan Tezcan.
Eyşan.
Eyşan Tezcan, doğruyu söyleyeceğine namusun ve vicdanın üzerine yemin ediyor musun?
Ediyorum.
Sanıkla ilişkin nedir kızım?
Ömer benim erkek arkadaşım.
Peki olay günü sanığı gördün mü?
Evet, gece gördüm.
Neredeydi? Ne yapıyordu?
Bana evlenme teklif etti.
Sen ne dedin?
Reddettim.
Sanığı oturtun. Devam edin.
Ömer o gece bana geldi. Bir yüzük uzattı. Meliha teyzeden almış.
Niye reddettin peki?
Ömer son zamanlarda askerden döndükten sonra başka bir adam olmuştu. Böyle bir acayip olmuştu. Çok kavga ediyordu. Korkuyordum ondan artık.
Eyşan!
Otur yerine.
Ben Sezgin Otel'de çalışıyorum. Hep işte kumarhane ile ilgili sorular soruyordu bana. Saat kaçta açılıyor? Kapıda kim var falan.
Eyşan yapma, ne yapıyorsun Eyşan?
Oturtun sanığı. Yoksa salondan çıkaracağım. Korkma kızım, bir şey yapamaz. Devam et.
O gece bana geldi işte. Ben reddedince delirdi, çıldırdı. Göreceksin dedi, çok zengin olacağım. Pişman olacaksın. Sonra yapacaktım ama hemen şimdi yapacağım dedi.
Eyşan! Eyşan!
Özür dilerim. Özür dilerim Ömer.
Tamam kızım, çıkabilirsin.
Abi, o montu bir yerden tanıyor muyum ben?
Eyşan!
Oğlum, oğlum ne yapıyorsun? Kendine gel. Sanık Ömer Uçar, otur yerine. Yakalayın şunu. Yerine oturtun, ellerini kelepçeleyin.
Kimsin sen? Tanımıyorum seni. Kimsin sen?
Gereği düşünüldü. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Ömer Uçar'a açtığı İstanbul 9. Ağır Ceza Mahkemesi'nin baktığı dava sonuçlandırılmıştır.
Abi.
Türk Ceza Kanunu'nun 83. ve 92. maddeleri gereği 30 yıldan aşağı infaz edilmemek üzere davalı Ömer Uçar, silahlı soygun ve taammüden adam öldürme suçlarından ağırlaştırılmış müebbet cezasına mahkum edildi.
Baba. Anne.
Geçecek oğlum. Geçecek oğlum. Geçecek oğlum. Oğlum geçecek.
Abi. Abi dur. Abi bekle lütfen. Bekle dur gitme. Abi lütfen gel. Gitme abi gitme. Aç kapıyı gitme. Gitme lütfen.
Ömer o gün hapse girdi. Bir daha da oradan çıkamadı. Ömer'in katilleri kendilerine mükemmel bir hayat kurdular. Ama hesap etmedikleri bir şey var. İntikam ölümden güçlüdür. Benim adım Ezel. Ömer'in hikayesinin bittiği yerde benimki başlıyor.
Yok, tamam. Onsuz başlayacağız. Başka çare yok. Ondan kazanacaklarımı sizden kazanacağım artık. Şans meleğimden bir öpücük alayım.
Ben siz başlamayacaktınız herhalde.
Aa. Hoş geldiniz. Ben Cengiz Atay. Bu otelin sahibiyim. Beyefendi de Ali Kırgız. Kumarhanemizin güvenlik müdürü kendisi.
Nasılsınız efendim? Çıkarken bir daha sorun.
Ali Bey'le tamamen emin ellerdesiniz. Hanımefendi eşim. Eyşan. Ben de onunla emin ellerdeyim.
Ezel Bayraktar. Memnun oldum. Yardımcım Şebnem Hanım.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar beyler.
Affedersiniz. Sizi bir yerden tanıyor muyum?